Kırdılar. 2 aydır çok acı çekiyordum gerçekten.
Beni
Çok zor oluyor diyorlar ama
Çok zor.
zorlamayın çünkü ben atarım sana.
nasıl geçti?
Ama işte 2024 biterken dedi ki Betül sana hiçbir şey bırakmıyorum.
Beni zorlamayın çünkü ben sana
2025'i tertemiz kır dedi yani.
Tertemiz düştü taş.
Evet.
Aynen düştü çok şükür. Böyle bir 7 seans falan sürdü ama çok ağrılı bir süreçti benim için. Şimdi şey diyorum artık, tek taş benim.
<chuckles> O düşmesin diye.
<laughs> Tek taş var o da benim ya. Onu yok.
<chuckles>
O yükselsin, yücelsin.
Bütün taşları attığımıza göre nasıl bir yıl geçirdik?
Çok güzel bir yıl geçirdim bir kere. Konserlerle dolu. Güzeldi. Şimdi önümüzdeki yıl mesela çok daha iyi.
Mikrofon indirsene abi.
Yılbaşı konserim hemen ertesinde bambaşka biletli konserlerim olacak turne kapsamında. Ona çok mutluyum mesela. Onun dışında yeni şarkılar tabii ki üretmeye devam ediyorum. İşte ben üretmeye devam ederken böyle 2024 motivasyonunu böyle 2025'e beni hazırlamaya devam ediyor. Mesela işte bu kolyemi hediye etti sağ olsun Sinan Ergin, benim canım mentörüm. Dedi ki Betül artık arı artık dedi balı toplama zamanı.
Ne o, kelebek mi arı mı?
<chuckles> Çok sen her zaman çok çalışkandın ama şimdi artık dedi emeklerin karşılığını alma zamanı.
Bal mı yapacağız?
Balı yaptık şimdi dağıtma zamanı. Herkese birer parmak bal süreceğim 2025'te. Vallahi güzel diyorum ya, hani herkes emek veren herkes hakkını alsın bu dünyada. Tek dileğim o. Ben almaya nihayet başladım. Yani müzikal olarak her zaman alıyordum ama insan bir parça daha hani böyle başka hayaller de kuruyor ya bir yandan.
Evet.
Onlar da gerçek olunca mutlu oluyorsun açıkçası. İşte sevdiğim arabamı aldım falan filan. Hani güzeldi ya 2024 her şeye rağmen.
Sizin yılınız diyebiliriz.
2024 benim yılım da evet. Ama 2025 ekstra benim yılım olacak.
Eksik ne kaldı? Ne var eksik mesela hayatınızda?
Sen bak hemen oraya giriyorsun.
Yok, normal sordum ben ya.
Yok bak. Tamam bir de bir hayal araba aynen öyle, aynen öyle.
Araba almışsınız, arınız var, bal yapıyor maşallah. <chuckles>
Şimdi hani tatlı tatlı işte dediğim gibi <laughs> ama sen Eren, ama sen Eren yani hep beni zorluyorsun.
Bir de erkek arı mı var? <chuckles>
İnşallah ya o da olur.
Bal yapıyoruz biz de canım.
Yani özel bir şeyim yok, öyle bir beklentim yok. Hani dediğim gibi aradığım da yok. O doğru anda gelir bulur beni yani hiç.
Yeni yılda sahnede miyiz peki?
Yeni yılda sahnedeyiz, İstanbul'dayız.
2025 yılı aşk ve sevgi yılı olacakmış. Hatta evlilik yılı olacak.
Eren'in üstüne.
Astrologlar öyle söylüyor.
Astrologlar öyle söylüyor.
Ben söylemiyorum. Astrologların söylediğini söylüyorum.
Tamam öyle olsun. Ne diyeyim ben 2000, yani 2025'e teslimim ben. 2024 zaten iyiydi. Hadi oraya da teslimim yani.
Bir hareket kıpırtı yok mu genel olarak?
Ha.
Genel anlamda.
<chuckles> Utandırma beni. Var tabii canım, olmaz olur mu? Var ama bakıyoruz biz.
Bakıyorsunuz.
Bakıyoruz. Benim kriterler yüksek biliyorsun.
Bir de son dönemde şöyle açıklamalar var oyuncu arkadaşlarınız sizin sanat camiasında.
Hı hı.
Güçlü kadınların yanında erkekler durmak istemiyor deniliyor.
Hiç zannetmiyorum yani.
Bilmem.
Bence ekstra durmak isterler. Niye? Kadınlar her zaman güçlü olsun. Niye böyle bir şey ya manipüle etmeyelim kadınları. Kadınlar her zaman gücü hak ediyor bence.
Yani şöhret ve maddi açıdan biraz daha tanınmış, geliri daha iyi olduğu zaman erkekler acaba eziliyor mu? Ezilebiliyor diyebilir miyiz?
Yok ya, kendine güvenen adam şöyle gelsin. Kendine güvenen şöyle gelsin. Hiç yani öyle kendine güvensin yani.